Yoksa niye iki tane iki tane para vereyim. Aleykümselam.
Değişik değişik huylarım var abi, bilemiyoruz.
Şimdi buradan aşağıya zıplayacağız. Şşş. Bak burası çukur gösteriyor. Halbuki burası tepelik anasını satayım.
Ee, önümüzdeki
Ahmet görüşürüz kardeşim.
yuvarlak. Görüşürüz.
Gelecek misin sen de?
Şey, bir bakayım şu çadıra.
Oğlum ben buradan aşağıya uçacağım. Ya Allah. Vazgeçtim, uçmayacağım. Acaba buradan aşağı uçsam ne olur lan Ahmet? De- deneyeyim mi lan?
Dene abi. Korkanın çocuğu olmaz. Atla.
Allah iniyorum şu anda. Öldüm. <laughs> Oh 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 oh. Ahmet, benim bu haritada bulunduğum yere bir baksana.
Benim ben de saldım kendimi, iniyorum aşağı.
Yer çekimi tarafından alt edildi yazıyor.
<laughs> Aynen.
O öyle inilmez böyle inilir diye sana şey yapıyorum şu an.
Nerede oğlum, ben orada aşağı uçtum bak benim motorun oradan.
Ya küçücük çalıdan takılıyoruz ya. Koskocaman büyük ağaçlar fantom oluyor. Ama kimi çalı bize geçit vermiyor.
Çalı bu. İyi Allah'tan ölünce itemler gitmiyor. Yoksa harbi moko koyduk yani. Burası da ne varmış? Şuraya bir aç. Şuraya bir gel, git bakalım. Gidelim oraya.
Ee,
Ben tavşanı kaptım ama
Evet. Ee.
bana para vermemişler.
Ee, seni keklemişler oğlum o zaman, geçmiş olsun.
Vermemiş.
Hayvanın üstüne yatmışlar.
Bayağı bir şey. İçimizi zaten
öldük amına koyayım ya. Karakola mı? Atlayarak gelelim bari. Frensiz.
Ben tavşana mermi bile sıkmam.
Niye öyle dedin ya? Şimdi ben de tam tavşan kovalıyordum.
S- s- Oğlum sıktığım mermi kaç lira anasını satayım? Tavşan ne kadar para veriyor?
iki bin otuz iki verdi değil mi lan bu?
Dadını bilen bilir.
Hayır, o sana verilen para değil. Sana oyun bitiminde para veriyor. Orada yazıyor kaç lira, yukarıda yazıyor. Ortada çıkıyor. Kaç lira para aldın.
Sağ üstte, sağ üstte eklenmiyor. Sağ üstte görünüyor da.
Hacı tamam, hayır onu demiyorum ben sana.
Ekleniyor ya abi.
Şeyden alıyorsun ya. Oyunda orada yazıyor anasını üç bin lira. Mesela şeyde geliyor anasını yedi yüz lira.
Bunlar
Orman yangını çıktı.
iki bin iki yüz altmış yazıyordu. iki bin otuz iki verdi lan. Sağ üstte görünüyor.
Map'in anasını ağlattı.
Ya yanlış silahla sıktım.
Orman yangını. Abi buradan sizin oraya kadar orman yanacak abi.
Nasıl becerdin lan onu?
Ben babayı yaktım ya.
Oha. Ne var lan burada? Merdiven var. Ee, geç.
Aa bak oraya gidince tüm her yeri görebiliyorsun. Tüm soru işaretlerini görebiliyorsun.
Hadi canım. Hayırın farkına, farkına vardı kulelere.
Nereye gidince? Kulelere gidince bütün soru işareti... Ha, soru işaretlerinin ne olduğunu göremiyordum ama.
Aynen.
O tepedekine gitmek lazım.
Aha, geyik boynuzu. Al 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 al. Sen git.
Bir ayı daha buldum.
Şunu al, hop seksen X P. Beleş.
Oho. Ulan arkadaş.
Aa bana per perk geldi.
Bir daha bu yayla oynayanım var ya.
Bu neymiş?
Yay bir hiçbir şeye yaramıyor.
Bunu aç. Ya ile anca tavşan vururuz.
Yok, tavşan da vuramadım abi. <clears throat>
Nasıl bir şey lan?
Gösterdiği ok işareti vurmuyor.
Allah Allah. bir nokta yirmi beş kilometreye gideceğiz. Oğlum hosta birisi sızdı lan. Banlayın banlayın.
Ha, Tugay'a bak sen. Tugay da eski avcılardan ha.
Bir de benim abi benim diyor ya. <laughs>
Güzel banlayalım hemen.
Değil mi? İzin almadan geldi. Direkt banlayın. Hazır banlamışken Enes kendi de banla.
Tamam.
Aynen, aslında benim çıkmam lazım da.
Ya evet sen hani yatıyordun sen.
Aynen.
Allah Allah Allah.
Tamam Enes. Fazla biz de yükselmeyeceğiz. Kalıyoruz burada.
Kendi adına konuş.
Bu en son kaç level oluyor Tugay? Konuş bakayım.
Şuradaki yeri açayım da ondan sonra gideyim ben.
Lan bu saatte uyunur mu lan?
Aldım.
Yarın dokuzda kalkmam lazım. Abi. dokuzdan erken.
Aldın mı sen? Aldım. Evet. Şimdi biz niye sürekli grup peşinden koşuyoruz? Ezik olduğumuzdan kaynaklı. Bazen
Bir de
Peki pusu atmak mı daha iyi yoksa e, bir yerde beklemek, şey, sürekli koşmak mı? Hiç durmak. Ne pusu mu atmak zaten? Ya ben şey diyorum, hani yattıkları yerler var ya, oralarda beklemek mi? Ben hiç duruyorum. Ben gidiyorum.
biz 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 de şey yapıyoruz ya, araçlar kovalıyoruz. Biz de bir şey yapmıyoruz.
O daha hoşuma gidiyor. Evet. Onu ben söyledim.
Ahmet'in taktiği.
Do evet, o, o benim taktiğim.
Abi o zaman hiçbir hiç
Domuz, domuz beni geçemiyor. Domuzun yanına kadar gidiyorum. Ceylan'ın yanına kadar gidiyorum.
hiç zevk o zaman
Ceylan yanına nasıl gidiyorsun lan?
Bak be, Ceylan'ın önüne geçince.
Moruk giderken <laughs> osuruyor. Turbo açıyor.
Enes.
Çok enteresan.
Ahmet giderken o osuruyor, orada hızlanıyor işte.
Ben yetişemedim mi?
A
Yeter ki boş arazide olsun.
ben nereye gidiyorum?
Ben yetişemedim ya.
Oo, ben epey bir yolda
Ceylanı falan bir geyik. Onlar çok hızlı koşuyor da. Bir pis hayvanı falan şey yaptık ya. Yakaladığımız oldu.
Ben de salıyorum.
Niye salıyorsun lan?
Yeter. Yeter. Başka yeni sayfası. Komple ordular binaları. Ulan map'te hayvan kesi değil mi?
Abi.
Hiç yok ya. Tugay beni mi peşliyorsun lan?
Hepsini öldürdük mü ne yaptık?
Oo, ben bir yerde açtım. Şurada ev varmış. O eve gideyim hemen. Önce şuna gideyim.
Telefonla mı geziyorsun sen Tugay?
Koşmak için ya.
Sana ne diyorum? Ne diyeceğim şimdi? Ee, bu ördek olayı nasıl oluyor?
Abi D L C var ya. Onları alman lazım.
Bende şey var, ördek var. Başka ne lazım?
Tugay, sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Sen hesaptan çıkıyorsun, hesabı bana veriyorsun, tamam mı? A abini uğraştırma hiç bu kadar.
Bir tane hile veriyorsun bize.
Hileyi de şeye veriyorsun.
Senin tüm karakter dolu mu şimdi?
Ferhat'a.
Yani ya. Ben işte ya sadece hayvan öldürdüm.
Oğlum.
Benimki neymiş senin?
Oğlum ben gene öleceğim ha. İçime doğdu.
Oğlum seninki susturuculu lan.
Gösterici.
Susturucu.
Elindeki silahla sık bakalım.
E Enes'te var susturucu. Yer çekimi etkisiyle gene. <laughs>
<clears throat>
Anladım.
Tek mermisi var abi.
O susturuculu hangisiymiş?
Gene gene yer çekimi yenik düştük.
Evet, senin sıktığın susturuculuydu.
Benimki şeydi ama. Virant var ya, Virant. O sadece tavşan öldürüyor.
Kö
Başka bir şey öldürmüyor.
Kuş için galiba abi.
Tavşan tavşan.
Kuş da olabilir.
Aynen kuş da olabilir.
Tavşan yazıyor.
Ben bununla sıkıyorum. O e,
Tavşan yazıyor da sadece kuş da olabilir. Tav ben kuşu hiçbir mermide görmedim abi.
Abi kuşu kuşu vurman için şey yapman lazım.
Tugay.
Ee, nasıl diyeyim sana? Dur aklıma gelmedi. Po saçma saçma kullanman lazım.
Tugay.
Tutturmak için rahat.
Şimdi bak bir.
Ha vurursun da.
Ben benim bir tane şeyim var. Bowl'um var, tamam mı? Bowl. Ona ben güçlü ok takamıyorum. Niye?
Çok kullanmadım abi.
Ok ne için geçerli?
Ama hiç kullanan görmedim de. O da Abi ben yanımda burada Görkem orada çok hayvan var.
Ha, geldi ses geldi. Yedi, yedi de var.
Hazırlanın beyler, ge- gece oluyor.
Kargaya bak ya. Nasıl ötüyor? Çirkin.
Bu çağırma sesleri nasıl güzel?
Aynı çok farklı sesler oluyor. Sürekli farklı hayvan çağırıyor.
Arkadan arabayla gelen tam hayvan var. Gel abi.
Ben Cincir'in yanına gidiyorum. Cincik Mahmut.
Gel abi istersen. Abi istersen de
Av yapmıyorum oğlum ben.
Evet.
Motorla geziyorum. Arazinin tadını çıkartıyorum. Gün batımına doğru sürüyorum şu anda.
Bir hayvan var da güzel.
Ben kolay yoldan X P şey kas X P kasıyorum şu anda. Ama oyunun grafikleri falan iyi ama ha.
Çok güzel ya.
Bir buldun mu oyunu?
Tabii ki.
Evet.
Ha, güzel hayvan. Koşuyor bak. Geliyor. Vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum.
Buradan sudan geçer mi acaba lan motor?
Ne yapacağız şimdi bize? Peşinde
Ölür zaten abi. Biraz
dört beş kere vurdum, gördün mü onu?
Ha, şöyle ben
Hayır, beş kere vuramadım. <laughs> Çünkü sonuncusunu ezbere attım.
öyle.
Oo, burası. Kaç kere vurdum. Organ morgan hiçbir şey kalmamış.
İşte fazla fazla yaraladığın zaman parası düşüyor herhalde ha.
Ne kadar veriyor? Aynen. En fazla iki tane yaralayacağım.
Ben bunu delik deşik yaptım. Bak dört kere vurmuşum ya.
Bu tren istasyonu nereye gidiyor acaba?
Bak gördün mü? Dört kere vurmuş. Ayağını falan kırmış. İç organını parçalamış.
Oğlum bir tanesini yaralı da sadece ne? Şey yapalım lan.
Burası kırmızı oldu şimdi. Burada hayvan da yok. Değil mi? Yok sen gidiyorsun. Ben güzel beraber takılıyorum kendime.
<clears throat> Buralar ne güzel ya. Hakikaten böyle A T V'n olacak, gezeceksin abi.
Balığa gitti işte onu.
Paran olacak. Lan balıkla ne alakası var?
Şu kuşu da bak şu kuşu vuruyorum mesela ben şey olmuyor. Paramparça oluyor herhalde. Yo düşüyorlar. Bildiğin düşüyor.
Şey var ama şey
Bulunmuyor, bulunmuyor. Ben çok aradım.
Neyi?
Kuşu.
havada.
Ferhat ne yapıyor bu arada?
Takılıyor.